Lan bu adam niye hep ölüyor ya? Yeter ya.
Vallahi yazık ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar.
Ben Burak.
Sen kimsin?
Arkadaşlar burada Buğlem var. Buğlem'in yanında da Eymen var.
Salih Eymen.
Eymen.
Eymen Buğlem. Buğlem Eymen. İsimleri de çok yakın, birbirlerine benziyor.
Seymen.
Arkadaşlar bu benim anaokul öğretmenimin kızı. Bu da benim kuzenimin kızı. Aa, bu kız değil pardon, bu erkek arkadaşlar.
Kuzenimin kızı, evet. Ya, kız kız.
Bir de kuzenimin erkeği yok. Kuzenimin çocuğu. Erkek çocuğu. Değil mi? <laughs> Çocuğu bir söylemedik. Arada bak sen niye utanıyorsun ya? Niye utanıyorsun?
Utanma lan. Şapşal.
Arkadaşlar bakın, bugünkü videomuzda hep birlikte gece 3'te Bebek Huggy Wuggy'nin videosunu izleyeceğiz değil mi?
Çok üzücü bir animasyon ya.
Animasyonmuş, hem de üzücü bir animasyon.
Abi çok üzücü.
Çocuklar üzücü animasyon izler misiniz? Böyle üzüleceksiniz bunu izlerken.
Ben izlerim yani.
Duygusal bir animasyon izleyeceğiz. Korkunç değil, duygusal bir animasyon. Yani belki bu videoda ağlayabilir, çocuklar da ağlayabilir arkadaşlar. Hatta bu videoda Serdar kaç like gelsin Buğlem?
Bence nasıl 200 like gelsin.
200 like. Bakın arkadaşlar çok büyük.
Oha, yüksek bir rakam. Bizi geçer bunlar Allah aşkına.
Allah aşkına. Allah aşkına. Sence kaç like gelsin?
100 bin.
100.000 diyor. Bu şey yapıyor, boş yapıyor. <laughs>
Sen boş yapıyorsun ha. Ben bir boş yaptım.
Neyse. Ne diyorduk lan biz hep? Şey diyorduk ya.
En son ne?
Hadi. Tabi efendim 100.000 like gelir tabi efendim.
<laughs> Ha, tabi efendim şu an geldi.
<laughs> Tabi efendim gelecek şu an.
Bak izleyiciler tabi efendim.
Neyse arkadaşlar. <laughs> O zaman sazı beklemeden videomuza geçelim.
Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuza başladık.
Aa bu kim lan?
Bebek Huggy Wuggy.
Oğlum bebek Huggy Wuggy neden yeşil ya? Huggy Wuggy demişken arkadaşlar bakın burada da Huggy Wuggy var.
Evlatlar niye yeşil?
Evet, bununla birlikte izleyelim değil mi bu videoyu?
Anam tipe bak.
Evet, bugün çocuklar da izliyor. İzleyin bak çocuklar. Olayı anlamaya çalışın, tamam mı? Aa bakın Huggy Wuggy ve Kissy Missy ağlıyor.
Aga be, üzgünüm.
Oğlum üstlerinde de kanlar vardı. Fark ettiniz mi onları çocuklar?
Çocukları yeni doğmuş galiba.
Evet evet. Aa bu hayvanın adı ne çocuklar?
Kelebek. Kelebek.
Evet, aferin size, strawberry. Yok lan, strawberry ne alaka? O çilek demek.
Çilek demek oğlum, ne alaka?
<laughs> Evet. Aa bak oğlum bebek Huggy Wuggy niye ağlıyor? Hastanede mi de ya? Buna ne oldu acaba?
Aa şu kıza bak.
Oğlum bu kim lan? Pamuk Prenses mi?
Pamuk gibi ama.
Aa bakın arkadaşlar yeşil. Oğlum bu bak bu Huggy Wuggy'nin... Aa bir dakika bir dakika. Huggy Wuggy mavi. Kissy Missy pembe. Mavi ile pembe karıştırınca yeşil oluyor galiba. Herhalde o yüzden böyle oldu.
Galiba mı? Gerçekten çok merak ettim şu an bunu var ya.
Evet evet öyle.
Evet öyle. Tabi efendim.
Tabii efendim. Evet ne oluyor şu an? Olayı anlayan var mı çocuklar?
Bu yeni doğmuş harbiden de.
Konuşun konuşun çocuklar.
Nefes alamıyor bence. Baksana.
Bir hastalığı var bu çocuğun. Annesi geldi ağlıyor bunun için değil mi?
Bu arkadaşın bir sıkıntısı var.
Evet bak ayakları titriyor. Oğlum bu çocuğu kim üzdü ya?
Oğlum lan. Oğlum yazık lan çocuğa.
Oğlum bunu kim üzdü lan böyle?
Oğlum küçücük çocuğu kim üzdü lan?
Yazıktır ya. Aa bak bu kız da kim acaba ya? Senin ne işin var Huggy Wuggy ailesinin yanında? Aa var ya, Huggy Wuggy'nin çocuğu çok sevdi lan kızı. Eğleniyor onu görünce baksana. Şimdi aşağı atacak.
Best friend'i.
Ulan kızı aşağı attı.
İntihar etti lan kız.
Kız intihar mı etti? Çocuk mu attı sizce?
İntihar et.
Oğlum herkes Huggy Wuggy'nin çocuğu attı sancak lan.
Oha. Aa evet, üstüne kalacak.
Aa kesin öyle bir şey olacak. Lan melek.
Lan melekmiş.
Ben melek diye ilk başta düşündüm.
Niye söylemedin bize?
Oğlum lan. Aa çocuğa bak.
Çocuk korktu.
Çocuk çok tatlı ya.
Evet.
Baksana oğlum melek gibi kızı üzdüler lan.
Zaten melek.
Değil mi? Baksana Huggy Wuggy'nin çocuğu çok seviyor. Oğlum Huggy Wuggy'nin çocuğu niye diyoruz biz sürekli? Ne Kisimisi'nin çocuğu demiyoruz?
Harbiden bebek Huggy Wuggy. Ya olsun.
Aynen bebek Huggy. Oğlum bebek Huggy Wuggy niye diyoruz?
Şşş, vah vah yolunda.
Bebek Kisimisi diyelim. <laughs> Niye ayrımcılık yapıyoruz?
Ama benzemiyor ki şimdi Kisimisi'ye. Kisimisi'yle alakası yok.
Niye oğlum? Kisimisi de pembe.
Renge göre değil ki ama. Saça başa baksana.
Neyse.
Oha melek oldu çocuk.
Aa lan bu da melek oldu.
Onda melek.
Oğlum ne oldu lan bu çocuğa?
Aya gidiyorlar.
Oğlum annesi babası görmesin lan.
Sonsuza dek mutlu oldular.
Çocuğu kaçırıyor bu arada ha.
Bayağı bilin beynini yıkadı orada.
Oğlum çocuğu hastanede sanıyor ailesi.
Her rüya görüyor.
Abi bu nasıl bir saygısızlık ya.
Harbiden ha. Ya abim dur ya.
Harbiden abi. Videoda niye bildirim geliyor? Kapat şu sesi.
Oğlum ağlıyor. Rüya mıydı lan onlar?
Kanka kapatır mısın?
Tamam bir dakika bir dakika. O rüya mıydı?
Bence rüyaydı. Hayal görüyor.
Evet evet rüya olabilir arkadaşlar.
Oğlum kim ölmüş lan?
Oğlum yazık lan.
Kendisi ölmüş işte, melek olmuş.
Oğlum yazıktır lan.
Oğlum yapmayın lan. Annesi babası o yüzden ağlıyor galiba.
Lan oğlum.
Kelebek oldu.
Oğlum annesinin üstü kanlı. Babasının üstü de kanlı. Bak o bu. O bu.
Lan be. O bu.
O bu lan.
Bitti mi?
Ay daha bitmedi çocuklar. Daha 3'te 1'i bitti. Evet bu da yeni galiba.
Telefon çalıyor.
Yeni bir animasyona mı geçti? Evet. Lan oğlum ne oldu bu çocuğa?
Ne oldu lan? Niye korktun?
Üzücü bir telefon aldı. Oğlum ne oldu lan acaba?
Ne oluyor oğlum? Millet niye böyle bakıyor buna?
Baksana şu an aa babası kaza yapmış lan.
Baba yerde.
Oğlum bu kaza yaptı.
Oğlum sana ne oldu?
Oğlum oha lan nasıl ağlıyor? Resmen gözyaşları sel oldu sel.
Yazık lan.
Aa babası ölmüş.
Aa.
Gördünüz mü çocuklar?
Lan be.
Nasıl olmuş?
Aga be.
Bebek Huggy Wuggy'nin babası Huggy Wuggy öldü.
Lan ne oluyor?
Oğlum uzaylılar geldi lan.
Oha.
UFO ile geldiler. Çocuğu mu aldılar?
Canlandıracak bence.
Aa.
Lan yeri deldiler.
Oğlum Huggy Wuggy'nin mezarını deldiler lan.
Ne oluyor oğlum?
Çocuk cehenneme girdi. Demek ki Huggy Wuggy cehenneme gitmiş. Oha burada şeytan ama şeytan herhalde.
Oha bu ne?
Cehennemde olduğuna göre o da şeytandır.
Şeytanın koruyucuları bence.
Oğlum.
Zebani olmasın bu?
Bir uyansa ay. Harbiden oğlum kocaman gözleri var.
Zebani bu arkadaşlar, zebani.
5 tane gözü var.
5 tane gözü var.
Eyvah ağzı nerede lan?
İki tane ağzı var.
Oğlum ağzına bak lan oğlum çocuğa yazık lan. Nasıl kaçıyor?
Oğlum öldürecek, öldürecek.
Çocuğa bak. Yazık lan. Yazıktır lan. Ay.
Baba yazık dedi, ne
Oha.
Oğlum helal olsun lan çocuğa.
yapıyorsun?
Özel güçleri var.
İşini bitirdim diyor.
Ayıp der mi lan?
Oğlum valla kral kral
Oğlum tek başına var ya, ne yaptı öyle ya?
kral çocukmuş arkadaşlar.
İyi yetiştirmiş o Gölge oğlunu.
Evet evet.
Oha lan. Şu an cehennemde görüyor musun? Babasını orada mı görecek acaba? Aa.
Aa.
Huggy Wuggy de cehenneme gitmiş arkadaşlar. Lan Huggy Wuggy sen niye iyilik yapmıyorsun, cennete gitmiyorsun lan, sen niye cehennemdesin?
Acaba
Ulan be.
Aa.
Aa bak ateş. Görüyor musun?
Cehennemde olduğu için çocuğu ona dokunamıyor. Çocuklar gördünüz mü cehennem ne kadar kötü bir yer.
Aa. Azrail.
Azrail kapıya da zamanında yaptığı kötülükler arkadaşlar Huggy Wuggy'nin.
Aa diyor milletin parasını çalmış.
Hırsızlık falan yapmış.
Öldürmüşler.
Her boku yapmış. <laughs> Değil mi çocuklar?
Vallahi her şeyi yapmış ya.
çocuğu bilmiyor galiba.
Artık biliyor. <laughs> Baksana.
Aa, Azrail'e bak.
Kadın dedi gidebilirsin buradan. Baban seni hırsız falan. Huggy Wuggy'nin çocuğu da dedi tabi efendim. Gidiyorum.
Tabi efendim.
Nereye gidiyorsunuz? Tabi efendim.
Tabi efendim.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Gitti. Ve burada Eymen kaldı.
Aslan yeğenim ya. Bu satmaz.
<laughs> Oğlum ne yaptı lan bu adama?
Oğlum. Oha kurtuldu.
Oha!
Kaç lan bebek Huggy.
Eymen yakalar mı acaba çocuğu?
Bence
Lan!
Aa babası geldi.
yakalayamaz.
Babası geldi. Oha! Çocuğu son anda elinden aldı. Aa! Mezardan çıktı ama Huggy Wuggy az sonra tekrar oraya gidecek.
Ulan be ayrılıyor.
Vedalaşıyorlar lan. Huggy Wuggy de ben ölüyorum bak. Gidiyorum ben.
Geldi yine ya.
<laughs>
<laughs>
Aga be. Oğlum Huggy Wuggy'nin zamanı gelmedi mi? Gidiyor bak.
Aa gidiyor ulan be.
Ya bu kadar kaldı mı?
Arkadaşlar.
Sen tüm olayı kaçırdın Bulem.
Ha?
Huggy Wuggy mezardan çıktı. Oğluyla vedalaştı, tekrar girdi. Ne güzel bir şey lan o, değil mi?
Ulan be.
Son kez vedalaşıyor, bir daha giriyor. Dur lan bir seveyim seni diyor, gidiyor.
Bir öpeyim lan.
Evet şimdi arkadaşlar son animasyondayız. Evet şimdi Huggy Wuggy ailesi Luna Park'a mı gelmiş?
La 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 la.
Teleferiğe gelmiş değil mi?
Teleferik.
Teleferik gibi bir şey arkadaşlar. Kemerlerini taktılar. Bebek Huggy Wuggy çok mutlu. Baksana <laughs> şuna bak.
Ne haber muhabiri misin?
Çok tatlı ya.
Kemerleri taktı.
<laughs> Sen anlat bakalım. Ve bir olay oldu arkadaşlar şu anda.
Arkadaşlar şu an kaza oldu. <laughs>
Acaba ne oldu? Oğlum elektrik gitti. Huggy Wuggy şimdi var ya olay çıkaracak ha.
Aa kim kurtaracak şimdi? İndirin lan beni aşağı diyor.
Adamları diyor açın lan şunu. Tabii efendim.
Ay <laughs> bebe üşüyor lan.
<laughs> Üşüyor mu? Hani lan?
Yazık lan.
Kar yağıyor. O yüzden mi üşüyor? Oğlum donuyor lan çocuk.
Ana yazık lan.
Babası atkı takıyor, hiç oğluna vermiyor önceden.
Aa verdi oğlum.
<laughs> Oğlum ne olmuş lan? Merdivene tırmanacak, kendi mi halledecek lan acaba? <laughs> Aa, babaya bak ya, kaslı kuslu.
Babaya bak bak bak. Elektrik tellerine dokunuyor.
Benim gibi kaslı lan.
Elektrik teli değil ki telefon.
Çarpılacak lan.
Oha.
Elektrik teli değil.
Kardeşim elektrik.
Teleferik teli. Tamam teleferik teli.
Lan yine elektrik var yani teleferik olduğu için.
Aa. Lan. Eli gitti.
Tek eliyle yap.
Oğlum düştü lan. Yine mi ölecek?
Abo.
Lan bu adam niye hep ölüyor ya? Yeter hem.
Vallahi yazık ya. Aa ayağı kırıldı.
Her animasyonda bu adama bir şey oluyor. Oğlum ayakları kırıldı lan. Oğlum yazık lan.
Oğlum ayağı yamuldu lan.
Oğlum ne oldu lan buna? Aa sevindiler. Niye seviniyorsunuz lan? Adam yürüyemiyor.
Kurtuldu galiba.
Bak kanamış lan bir yeri.
Ay.
Aa.
Aha kurt.
Oğlum kurtla savaşır lan bence. Benim tanıdığım Huggy Wuggy o kurdu döver. Oha.
Ama 4 tane ise.
Kurtları.
Lan.
Oğlum yazık lan. Eyvah.
Oğlum bu adamı niye hep kovalıyorlar ya?
Oğlum Huggy Wuggy'yi yediler lan. Oğlum yazık lan çocuğa.
Bebe nasıl ağlıyorlar?
<laughs>
Komik mi oğlum?
Oğlum ya. Yazık yemin ediyorum ya. Bir an komik geldi lan.
<laughs> Babasını yiyorlar arkadaşlar.
Oğlum harbiden komik geldi bir anda. Hala buradalar lan bunlar.
O da öldü.
Babası ölmüş, bunlar hala burada. Oğlum kurtlara bak.
Afiyet olsun paşa.
Oğlum Huggy Wuggy yemişler lan.
Orada cenaze de yok.
Tamamen yemişler ya. Aa teleferik mi düşecek?
Aa sinirlendi.
Ha yok, kar gitti. Kurtlar da gitti o zaman değil mi? Oğlum kisimisi de yeseler.
Oha.
Oha!
Aynen. Oo, ne
Öldüler lan.
Nasıl yaptı lan onu?
oldu?
Gördün mü?
Bu neydi öyle?
Abi çok iyiydi ya.
Lan.
Ay şimdi kurtlar bunları da yerse var ya ne gülerim.
Bu da öldü.
Evet kim kaldı?
Kesinlikle kafasına vurdu.
Hala yaşıyorlar.
Ya bu çocuk var ya hep böyle sefillik içinde.
Oğlum neler çekti lan bu harbi öksüz yetim.
Daha bu yaşta annesi kalkmıyor. Uyan anne uyan diyor. Oğlum annesi ölü mü lan acaba? Ölecek mi lan? Yaşayacak mı?
Bağırışa bak.
Aa annesi öldü. Ulan ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir animasyondu.
Böyle videoydu.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer ki bu video güzel bir like gelirse bu tarz videoların devamı gelir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın.
Kendinize bakın. Selam hoşçakalın ve bay bay.
Serdar Memiş kalın ve bay bay.
We run it up for sure. Yeah, bitch gon' not know amateur. Run that shit, we at all the show. Say that shit for your camera roll. I did everything for it, so now we pull up.